Evet arkadaşlar, bu videoda onuncu sınıf tarih dersi ikinci dönem birinci yazılı sınavına hazırlık çalışması yapacağız. Hepinize yüz aldıracak oldukça kapsamlı bir yazılı hazırladım. Umarım hepinizin işini görür. Videoya başlamadan önce arkadaşlar ciddi emek verdim. Şöyle bir beğeni butonlarını, abone butonlarını bir çökertelim. Eğer hazırsanız artık başlayalım. Birinci sorumuza baktığımızda on puan değerinde bir boşluk doldurmaca sorusu olduğunu görüyoruz. Bize bazı padişahlar verilmiş ve bunları doğru yerlere yerleştirmemizi istiyor. Arkadaşlar birinci sorumuz ikinci ünite ile alakalı e, konuları içeriyor. Şimdi bakalım, Bizans ile ilk savaşı yapan padişahın adını soruyor. Arkadaşlar bu padişahın adı nedir? Osman Bey'dir arkadaşlar. Hemen Osman Bey yazıyoruz ve eliyoruz. Hatta hemen bir bilgi daha verelim. Osman Bey Bizans ile yapmış olduğu ilk savaşın adı neydi? O da Koyunhisar Savaşı'ydı arkadaşlar. Bunu da ek bilgi olarak vermiş olalım. İkinci soruya baktığımızda Rumeli'ye geçişin ilk adımını gerçekleştiren padişahın adını soruyor. O da Orhan Bey'dir arkadaşlar. Orhan Bey de ne yapmıştı? Gitmişti Çimpe kalesini alaraktan Bizans'ın elinde Rumeli topraklarındaki ilk toprak parçasını almıştı. Hatta Çimpe Kalesi çok önemli demiştim. Avrupa'ya yapacağımız, Rumeli'ye yapacağımız fetihlerde bu kale üs olacak. O zaman Rumeli'ye ilk adımı ne zaman atmışız? Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi'ni alarak e, Rumeli'ye adımımızı atmışız. Bir sonraki soruda Haçlılar ile ilk savaşı yapan padişahın adını soruyor. Bu padişahın adı da kimdir? Birinci Murat'tır arkadaşlar. Birinci Murat da gidiyor Sırp Sındı Savaşı'nı yaparaktan Haçlıları yenilgiye uğratıyor arkadaşlar. O zaman birinci Murat'ı da eleyelim. Timur ile Ankara Savaşı'nı yapan padişahın adını soruyor. Timur ile hangi padişahımız mücadele etmişti? Birinci Bayezid mücadele etmişti arkadaşlar. Hatta Timur'a yenilmişti, esir düşmüştü. Osmanlı Devleti Fetret dönemine girmişti. Onu da unutmayalım. Fetret devrine son veren padişahın adını soruyor. Bakın biz Bayezid döneminde Ankara Savaşı'nı kaybedince Fetret dönemine giriyoruz ve uzun süren bu Fetret dönemini birinci Mehmet Çelebi bitiriyor arkadaşlar. Onu da yazalım. birinci Mehmet Çelebi. Bu yüzden ona Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu benzetmesini de yaparlar. Böylece arkadaşlar on puan değerindeki birinci sorumuzu tamamlamış olduk. İkinci sorumuzda on puan değerinde doğru yanlış sorusu arkadaşlar. Bize bazı bilgiler vermiş. Doğru ya da yanlış olarak belirtmemiz gerekiyor. Ünite içeriği ise üçüncü ünite konularını içeriyor. Onu da hatırlatmış olayım. İlk düzenli ordu Orhan Bey döneminde kurulmuştur. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Orhan Bey döneminde kurulan düzenli ordunun adı Yaya ve Müsellem ordusuydu arkadaşlar. Osman Bey döneminde düzenli ordu yoktu. Eli silah tutan herkes asker kabul ediliyordu. Tımar sistemi sayesinde devlet hazineden para çıkmadan asker yetiştirmiş oldu diyor. Bu da doğru bir bilgidir arkadaşlar. Tımar sisteminin en önemli özelliklerinden birisidir bu. Bakın devletin kasasından bir kuruş dahi çıkmadan bir sürü asker yetiştiriliyor. Askerlerin paraları, maaşları, her şeyleri ödeniyor ve o bölgenin güvenliği sağlanıyor. Kapıkulu Ocağı Fatih Sultan Mehmet döneminde kurulmuştur diyor. Yanlış bir bilgi arkadaşlar. Kapıkulu Ocağı ne zaman kurulmuştu? birinci Murat döneminde Çandarlı Halil Paşa'nın tavsiyesi üzerine kurulmuştu. O zaman yanlış bir bilgi. Yeniçeriler üç ayda bir culus isminde maaş alırlardı. Arkadaşlar bu da yanlış. üç ayda bir culus değil, ne yapıyorlardı? Ulufe adında maaş alırlar. Peki hocam culus neydi? Culus bahşişti arkadaşlar. Padişah değişikliğinde padişah askerlerine yani Yeniçerilere bahşiş dağıtırdı. İşte o bahşişlere culus adı veriliyor. Kapıkulu Ocağı merkezde bulunur ve padişahı korumakla görevlidir diyor. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Kapıkulu Ocağı bizzat başkenti padişahı koruyan en önemli askeri birliklerdir diyebiliriz. Böylelikle on puan değerindeki ikinci sorumuzu da tamamlamış olduk. Üçüncü sorumuzda yirmi puan değerinde boşluk doldurmaca sorular. Arkadaşlar bize bazı kelimeler, kavramlar vermiş. Doğru olanları aşağıya doğru bir şekilde yerleştirmemizi istiyor. Ünite içeriğinde yazayım. Dördüncü ünite ile alakalı soruları içeriyor arkadaşlar. Şimdi birinci soruda Fatih Sultan Mehmet şiirleri nokta nokta mahlası ile yazmıştır. Arkadaşlar bakın Fatih Sultan Mehmet aynı zamanda bir şairdi ve yazmış olduğu şiirleri Avni mahlasıyla yazıyordu. O zaman Avni'yi silebiliriz. Bakın altı farklı dil biliyordu, mühendisti, yani birçok özelliğe sahip birisiydi Fatih Sultan Mehmet. Osmanlı'da güzel yazı yazma sanatına verilen isim de ona da hat sanatı diyorduk arkadaşlar. Güzel yazı yazma sanatı. Arap alfabelerini kullanaraktan yazılan bu güzel yazılara hat sanatı deniliyordu. Osmanlı Devleti'nin en önemli eğitim kurumunun adını sormuş. Bu eğitim kurumlarına biz medrese adını veriyoruz arkadaşlar. Medreseler o dönemde Osmanlı Devleti'nin bel kemiğini oluşturuyordu. Birçok bilim insanı zaten bu medreselerden yetişmişti. Onu da unutmayalım. Anadolu'nun İslamlaşmasına rol oynayan tasavvuf ile uğraşan kişilere ne isim veriliyor? Biz onlara mutasavvuf ya da diğer bir ismiyle Sufi adını veriyoruz arkadaşlar. O zaman onları da silelim. Bu adamlar Allah yolcusudur yani. Bu adamlar Anadolu'ya geliyorlar ve Anadolu'nun Türkleşmesinde, İslamlaşmasında, güzel ahlak edinmesinde de önemli rol oynadılar. Mevlevilik tarikatının kurucusu ve Mesnevi'nin yazarı hangisidir? O da tabii ki de Mevlana'dır arkadaşlar. Mevlana deyince aklımıza Konya gelsin. O kadar seviliyor ki arkadaşlar. E, vefat ettiğinde Hristiyandan tutun da Yahudisine, Müslümanlar herkes cenazesine akın ediyor. Çünkü herkese kucak açmış birisiydi.
Timur Devleti hükümdarı ve astronomi bilgininin adını sormuş. Biz bu bilginine Uluğ Bey diyoruz arkadaşlar. Uluğ Bey sadece bir lider değildi, aynı zamanda astronomiyle uğraşan bir bilim insanı olduğunu da söyleyebiliriz. E, hatta ya o bölgeye çok önemli rasathaneler, gözlem evleri kurdurup astronomi biliminin gelişmesine çok büyük katkı sağlamıştır. Yedinci soru, birçok eserin yapılmasına öncülük ettiği için Ebul Hayrat olarak bilinen padişahı soruyor. Arkadaşlar bu padişahımızın adı da ikinci Murat'tır. Bakın hayırsever çalışmalarından ötürü kendisine Ebul Hayrat denilmiştir. İşte çeşmeler yapıyor, hanlar, hamamlar, camiler, bir sürü şey yaptırdığı için ikinci Murat bu unvanı almıştır. Sekizinci soruya baktığımızda Muhibbi mahlası ile şiirler yazan Osmanlı padişahının adını soruyor. Bu padişahımız da birinci Süleyman'dır arkadaşlar. Hocam birinci Süleyman kimdi? Tabii ki de Kanuni Sultan Süleyman demek istiyor. Dokuzuncu soruya baktığımızda ise Fatih Sultan Mehmet'in hocası ve ünlü tıp bilginin adını sormuş. Bu bilginimizin adı da Akşemseddin'dir arkadaşlar. O zaman Akşemseddin'i de eleyelim. Kanuni Sultan Süleyman'ı da eliyoruz. Bakın mikroplardan falan bahsediyordu. Çok önemli bir e, hocadır ve Fatih Sultan Mehmet'in gelişmesinde inanılmaz katkı sağlamıştır Akşemseddin. Son soruya baktığımızda Osmanlı toplumunda askeri zümreyi ifade eden grubun adını soruyor. Biz bu gruba Seyfiye, yani kılıç kuşananlar grubu adını veriyoruz. Osmanlı Devleti'nin en önemli gruplarından birisidir Seyfiye. O zaman son sorumuzu da yaptığımıza göre yirmi puan değerindeki üçüncü sorumuzu da tamamlamış olduk. Dördüncü sorumuzda on puan değerinde arkadaşlar. Bize bir eşleştirme sorusu vermiş. Ünite içeriği ise dördüncü ünite konularını kapsıyor. Birinci soruya bakalım. İçerisinde ibadethaneler, eğitim kurumları, hamam ve çarşılar gibi pek çok e, ünite bulunan yapıya verilen ismi sormuş. Arkadaşlar biz bu yapıya külliye adını veriyoruz. Bakın sadece cami olursa e, mescit diyoruz biz buna. Ama mescidin etrafında işte ibadethaneler, eğitim kurumları, hamam, çarşı, pazarlar falan varsa biz buna külliye adını veriyoruz. Günümüzdeki ortaokul, lise ve üniversite eğitimini içeren eğitim kurumuna, yani okullara, biz bu okullara da medrese adını veriyoruz. O zaman medresenin karşısında iki yazalım. Üçüncü soruda İslam hukuku ile ilgili sorunun dini açıdan çözümü için Şeyhülislam veya müftü tarafından verilen görüş ya da belge. Arkadaşlar Şeyhülislam atılan adımlar dinimize uygundur ya da değildir diye bir belge verir. İşte biz bu belgeye fetva adını veriyoruz. Türkiye'deki ilk astronomi hocası, bu adamın adı da Ali Kuşçu'dur arkadaşlar. Ali Kuşçu Fatih Sultan Mehmet döneminde Fatih'in daveti üzerine Anadolu'ya gelmiş, Osmanlı Devleti için çalışmalar yapmıştır ve ilk astronomi hocasıdır. Ahi Teşkilatı'nın kurucusu ise Ahi Evran'dır arkadaşlar. Böylelikle on puan değerindeki dördüncü sorumuzu da tamamlamış olduk.
Beşinci sorumuzda yirmi puan değerinde bir klasik soru verilmiş arkadaşlar. İstanbul'un fethinin sebeplerinden beş tanesini yazın demiş. O halde beşinci ünite konusudur bu sorumuzda. Hemen yazalım arkadaşlar. Birincisi, İstanbul'un Bizans'ın elinde olması Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü bozuyordu arkadaşlar. E, dolayısıyla Anadolu ile Rumeli arasındaki geçişi zorlaştırıyordu arkadaşlar. Demek ki toprak bütünlüğünü sağlamak istememiz birinci sebeptir. Hadi gelin yazalım. Bunun yanı sıra Bizans bizimle mücadele edemeyeceğini, tek başına mücadele edemeyeceğini bildiği için sürekli ne yapıyordu? Haçlılara gidip kapısını çalıp onlardan yardım istiyordu. Ve bu yüzden Bizans'ın yüzünden defalarca Haçlar bize saldırmıştı. E biz Haçlı savaşlarından, seferlerinden bıktığımız için Bizans'ı orta, ortadan kaldırmaya karar veriyoruz. O halde onu da yazalım. Peki hocam Bizans sadece Haçlıları mı Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor? Hayır. Aynı zamanda Anadolu'daki Türk beyliklerini de, şehzadeleri de kendi çıkarları doğrultusunda kullanıp Osmanlı'ya karşı kışkırtıyor. O zaman onu da yazalım. Bunun yanı sıra bir de ekonomik sebebi vardı İstanbul'un fethinin. Bakın o, o yol üzerinde İpek yolunun kontrolünü tam anlamıyla sağlayabilmek. İşte Marmara, e, Boğazların kontrolünü sağlayalım. İşte Karadeniz geçiş güzergahlarını tamamıyla ele geçirebilmek amacıyla Bizans'ın alınması gerekiyordu. O halde onu da yazalım. Son olarak bir de dini sebebinden bahsedelim. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in bir hadisi vardı. Ne diyordu? Konstantin elbet bir gün fetholunacaktır. Orayı fetheden komutan ne güzel bir komutandır. Orayı fetheden askerler ne güzel askerlerdir demişti arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet de Peygamber Efendimizin bu hadisini e, müjdelediği kişi olmak istiyordu. Demek ki dini sebebi de varmış. Gelin yazalım. Böylelikle yirmi puan değerindeki beşinci soruyu da tamamlamış olduk. Altıncı sorumuzda on puan değerinde arkadaşlar bize bir eşleştirme sorusu verilmiş. Ünite içeriğine baktığımızda ise bu da beşinci ünite konularını kapsıyor. Diyor ki Mercidabık ve Ridaniye savaşları ile İslam dünyasında liderlik konumuna gelindi. Arkadaşlar Mercidabık ve Ridaniye savaşlarını biz hangi padişah döneminde yaptık? E tabii ki de Yavuz Sultan Selim döneminde yaptık. Hatta halifelik bu dönemde bize geldi ve İslam dünyasının lideri konumuna gelmiştik. İkinci soruda Anadolu ve Rumeli arasındaki toprak bütünlüğünü sağladı diyor. Arkadaşlar toprak bütünlüğü nasıl sağlanmıştı? İstanbul'un fethiyle birlikte Anadolu ve Rumeli arasındaki toprak bütünlüğü sağlandı. E İstanbul'u fetheden kişi kimdi? E Fatih Sultan Mehmet'ti. O zaman onun karşısında iki yazalım.
Kardeşi Cem Sultan ile taht mücadelesi içerisine giren padişahı soruyor. Tabii ki de Cem'in kardeşi olan ikinci. Bayezid bu mücadeleyi kazanarak Osmanlı tahtına geçmişti. Bizans surlarını yıkmak için yaptırılan şeyi soruyor. Ee, biz buna Şahi topları adını veriyoruz. Devasa toplardı. Zaten bu toplar sayesinde İstanbul'un surlarını aşmayı başaracağız. Son soruda ise diyor ki Osmanlı donanmasını yakmak için Bizans tarafından kullanıldı. Bakın donanmayı yakmak için kullanılıyor. Biz buna Bizans ateşi diyoruz. Yani bir diğer ismiyle Grejua Rum ateşi de adı verilir. Böylelikle on puan değerindeki altıncı soruyu da tamamlamış olduk. Şimdi de yedinci soruya geldik. Arkadaşlar yedinci soruda yirmi puan değerinde çoktan seçmeli, yani test soruları. dört tane soru çözeceğiz arkadaşlar. Birinci soruya bakalım. İstanbul'un fethinin aşağıda verilen sonuçlarından hangisinin Avrupa'nın siyasal yapısında bir değişime neden olduğu söylenebilir? Bakın arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken nokta siyasal olan kısmı bulmamız gerekiyor. Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü sağladı. Bazı Bizanslı bilginler Avrupa'ya giderek Rönesans'a zemin hazırladı. İpek yolu ve deniz ticaretlerinin Osmanlı kontrolüne geçmesi coğrafi keşiflere neden oldu. Orta Çağ'ın sonu yeni çağın başlangıcı oldu. Şahi adı verilen topların Avrupa krallarına örnek olması. Şimdi arkadaşlar siyasi yapıyı değiştiren kısım şurası. Şahi topları sayesinde Avrupa'da e, siyasal bir yönetim olan feodalite vardı arkadaşlar. Feodalite ortadan kalktı. Neydi feodalite? Etrafı surlarla çevrili bir yerin içerisinde kurulmuş bir yerdi değil mi arkadaşlar? Şato falan vardı burada, feodal bey vardı. E bunları koruyan surlar vardı. E bu surların yıkılacağını Şahi topları ispatladı. E artık bu surlara gerek kalmadığına göre demek ki feodalite sistemi ortadan kalkacak. Bu da Avrupa'nın siyasi yapısına bir değişime girmesinde neden olacak. İkinci soruya bakalım. Osmanlı Devleti'nde yönetenler grubunda yer alan Seyfiye, kılıç sahibi anlamına gelir ve askeri sınıfı temsil ederdi. Aşağıda verilen Osmanlı devlet görevlerinden hangisi Seyfiye sınıfının temsilcilerinden birisi değildir? Arkadaşlar yönetenler grubunda Vezir-i Azam var. Sancak Bey'i var e, baktığınız zaman. E, Kaptanı Derya ve Beylerbeyi de bu grup içerisine girebiliyor ama defterdara baktığınız zaman defterdar bu gruplar içerisinde değildi. Defterdar Kalemiye grubun içerisindeydi. O halde cevabımız E seçeneği. Üçüncü soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi tımar sisteminin özelliklerinden birisi değildir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Vakıf kurumlarının giderlerini karşılaması. Bu yanlış arkadaşlar. Vakıf kurumların giderleri tımar toprakları tarafından karşılanmaz. Vakıf toprakları vakıflar üzerinden karşılanır giderleri. O zaman yanlış olan seçeneği zaten A şıkkında bulmuş olduk.
Son sorumuza baktığımızda Bizans sınırında bir uç beyliği olarak kurulan Osmanlı Beyliği kısa sürede bir devlet haline getiren Osman Bey'in Türk töresine uygun olarak fethettiği yerleri fetheden kişiye dirlik olarak vermesinin aşağıdakilerden hangisine yönelik olduğu savunulabilir. Şimdi arkadaşlar bakın fethettiğimiz yerleri şöyle düşünün. Bakın geliyoruz, buradayız. Şurayı fethedince burayı veriyor. Burayı fethedince orayı veriyor. Yani yeni fetihler için bir güzergah oluşturmak istiyor. Yeni fetihlerin önünü açmak istiyor. O halde devletin büyümesini e, sınırlamak diyor. Aksine devleti büyütmek istiyoruz. Fetihlerin hızlanmasını sağlamak. İşte aradığımız cevap bu arkadaşlar. Fetihleri arttırmak için onlara veriliyor ve böylelikle yeni fetihler daha kolay ve daha hızlı bir şekilde gerçekleşebiliyordu. Arkadaşlar böylelikle yirmi puan değerindeki yedinci soruyu da tamamlamış olduk. Böylece bugünkü yazılı çalışmamızın da sonuna geldik arkadaşlar. Bakın çok büyük emekler veriyorum arkadaşlar bu yazıları hazırlarken. Ee, videomu beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.